MÜSİAD'ın Azerbaycan şubesini e, kurma e, fikri oldu. Türkiye'den de bu teklif geldi. E, o gün baş düşündüm ve fikir benim yapmak istediklerimle de çok uyumluydu. Daha sonra öğrendim, o gün başlarken bilmediğim ama Haydar Aliyev'in e, ta o zamanlardan ortaya koyduğu bir vizyon vardı. Yani siz iki ülke iş adamları birge iş yapın ama birlikte kalkıp üçüncü ülkelere, başka ülkelere gidip ticaret yapmayı da aklınıza koyun. Bu çok güzel ve büyük bir vizyondu. O günden ortaya konulabilmesi, düşünülebilmesi çok kıymetliydi. Günlerce, aylarca, <laughs> hatta yıllarca kendimizi anlatmaya çalıştık ve e, sonunda derneğimizi kurduk. Şimdi bu derneğin içerisinde hem Azerbaycanlı hem e, Türk iş adamlarımız var. O gün e, biz misyon vizyon çalışmaları yaparken e, çok net olarak şunu fark ettik. Evet, bu iki ülkedeki yaşayan e, bir millete ait insanlar e, kardeşliği noktasında e, hiçbirinin bir tereddütü yok. Kardeşlik e, bilincini ortaklık kültürüyle birleştirip zenginleştirmemiz gerekiyor.